Değerli arkadaşlarım, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bu yıl artık ilk canlı yayınımızı, düzenli canlı yayınlarımıza başlayalım ufaktan. İlk başlarda tabii ki illa biraz düşük katılımlarla olacak. Ama sonraki süreçte daha toparlayacağız. Şahsi olarak da biraz zor bir dönem kendi adıma ama belli ki biraz sahaya inmeden de başa çıkılmayacak, paylaşımımda da ifade ettiğim gibi. Çok teşekkür ederim değerli arkadaşlarım, sizler sağ olun. Bu akşam bir canlı yayınlarımıza başlayalım değerli dostlarım. Çok teşekkür ederim. Dualarınızda yer verirseniz valideme hepinize minnettar kalırım efendim. Benim de yegane temennim sizlerden budur. Şimdi dilerseniz yavaştan toplanalım. Hep birlikte toplanalım. Tamam. Haydi bakalım. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim efendim. Sizler sağ olun. Allah sizlere ömür versin efendim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi beni tanıyan arkadaşlarım da bilir. Yani videoları izlemeniz, yayınlarımı almanız çok önemli değil. İşin her zaman biraz manevi tarafındaydım. Eğer bu canlı yayınlarımın veya paylaşımlarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız, yakın dönemde kaybettiğim validem için dua ederseniz sevinirim. Sizlerden tek talebim budur. Yani yayın, video bunlar gelir geçer. Çok teşekkür ederim. Şimdi izninizle yorumları kapatıyorum. Ufaktan hemen başlayalım çok size vakit kaybettirmeden. Şimdi değerli dostlarım, biliyorsunuz bu yılki sınav sürecinde bir sınav iptali ve tartışmalı bir sınav periyodu yaşadık. Bu periyotta bazı şeyler yerinden oynadı, bazı taşlar değişti ve bunlar da belki de en barizi vatandaşlıktı açıkçası. Çünkü ÖSYM hem iptal edilen sınavda hem Eylül ayındaki tekrar sınavında vatandaşlıktan biraz farklı şeyler yaptı açıkça. Yani genel formülünü birazcık bozdu. Bugün hem bunu konuşacağız hem de bu canlı yayınlarımı artık her pazartesi yapacağım değerli dostlarım. Telegram sayfamda ve Instagram sayfamda da bugünden itibaren de zaten gördüğünüz üzere aktif paylaşımlara başladım. Başlarda dediğim gibi vatandaşlığı öğrenci kardeşlerim biraz sonlara bırakır.
Önce tarih gibi, matematik gibi daha omurga derslerle başlarlar. Vatandaşlık genelde son 2 ayın birazcık dersidir. Bu tartışmalı bir yaklaşım tabii ki benim nazarımda. Şundan dolayı diğer derslere hep söylediğim gibi bir aşinalığınız var. Yani hiçbir şey olmasa üniversite sınavından bir aşinalığınız var. Ama ve lakin vatandaşlığa yok. Bu yüzden de son 2 ayda çalışıldığında, hani ezberlendiğinde, daha doğrusu bu bir çalışma değil, ezberlendiğinde belli basma kalıp soru kalıpları yapılıyor ama biraz yorum sorusu sıkıntı yaşıyor. İşte ÖSYM buradaki zaafı bu yıl gördü. Zaten biraz da komisyon değiştiği için bu zaafı gördü değerli arkadaşlarım ve finalde dedi ki ben vatandaşta soru tarzını değiştiriyorum. Neyi ön plana çıkardı değerli arkadaşlarım? Yorum ve örnek olay sorusunu ön plana çıkardı. Hem iptal edilen sınav için konuşuyorum bunu, hem de Eylül ayında yapılan tekrar sınavı için konuşuyorum. Burada örnek olay sorusu getirdi. Mesela bir ilçenin işte başka bir ilçeye bağlanmasında Mersin ili örneğini verdi mesela. Bu nasıl olur vesaire getirdi. Şimdi olay bu düzenekte cereyan ettiğinde değerli arkadaşlarım, o zaman artık basma kalıp sorulardan çıktı. Bu yüzden hani son 2 ayda bu işi kotarayım kültürü birazcık sonlara yaklaştı, artık tutmayacak muhtemelen. İkincisi de şurası değerli arkadaşlarım, ikinci problemimiz de şurası. Vatandaşlıkta artık bir tane soru çok radikal. Yani bunu hem iptal edilen hem de Eylül ayındaki sınavda yaptı. Birisinde idare hukukuyla alakalı çok böyle A grubunda veya hakimlikte anlattığımız bir yetki ve usulde paralellik sorusu getirdi. Diğerinde ise değerli arkadaşlarım yasamadan bir soru getirdi ve komisyon sorusu sordu. Komisyon genellikle A grubunda bile değil, adli ve idari hakimlikte sorulan bir soru. Yetki ve usulde paralellikte A grubunda. A grubuyla kastım ne? İdari, iktisadi idari bilimler veya siyasi bilimler ve hukuk mezunlarının girdiği hukuk, iktisat, maliye, muhasebe şeklinde alt başlıkları olan kaymakamlık, uzmanlık, gerçi kaymakamlık hani KPSS bazlı değil de uzmanlık, müfettişlik vesaire gibi kamunun kurmayları, bürokratik kademeleri belirleyen bir KPSS türü. Yani biraz üst hukuk mantıklı bir yer. Orada sorduğu bir soruyu gitti vatandaşlıkta sordu. Ön lisans soru tarzına geldiğimizde veya orta öğretim soru tarzında orada mesela medeni hukuk sorularını biraz detaylandırdı. Yani işte hısımlık ve tanıma noktasında bir soru getirdi. Yani değerli arkadaşlarım, artık vatandaşlıkta yeni soru kalıpları var. Bunu bir defa bir kabul etmemiz lazım. Çünkü hem İptal sınavı hem Eylül ayındaki sınav hem ortaöğretim sınavı hem de değerli arkadaşlarım ön lisans sınavında yeni soru kalıplarını veya yeni soru dağılımlarını kullandı. Mesela öncesinde ne yapıyordu? Önceki kültürde ne yapıyordu? İşte eski sistematikte değerli arkadaşlarım hukukun temel kavramlarından 3 tane soru getiriyordu. Temel kavramlardan 3 tane soru getiriyordu. 3 tane de ne yapıyordu değerli arkadaşlarım? Yasama, yürütme, yargıdan 3 tane soru getiriyordu. İdare hukukundan 3 tane soru getiriyordu. İlk kalıbı buydu değerli dostlarım. Artık bunu çizdi. Bu yapıyı bu yıl 4 tane KPSS yaşadık. 4 tane KPSS'nin hiçbirisinde bu formülü kullanmadı. Ne yaptı değerli arkadaşlarım? Hukukun temel kavramlarından 3 soru getirdi. Ama bunları örnek olay merkezli getirdi. Yani öyle klasik eskidenki gibi işte atıyorum sulh hukuk mahkemesi işte gayiplik kararını kim alır vesaire tarzı soruyu bir tık değiştirdi. Örnek olay kalıbına döndürdü işi bir. İlk olarak buradan başladı değerli arkadaşlarım. Yasama, yürütme, yargı konusunda her zaman sorduğu, tamam burada yine bir 3 soruluk bareme yüklendi ama her zaman sorduğu soru kalıplarının dışına çıktı. Yani mesela milletvekilliği vesaire gibi konulardaki kalıpların dışına çıkıp mesela bir tane derece sorusunu buradan getirdi. Hani örnek olarak da ne değerli arkadaşlarım? Komisyon sorusu. Yani buradan yasama, yürütme, yargıdan daha teknik sorular çekmeye başladı. İkinci kadememizde böyle bir yaklaşım oldu değerli arkadaşlarım. İdare hukukundan iki soru sordu ve yine bu sorularda yorum ve örnek olaya yer verdi. İşte atıyorum il sınırlarının değişmesindeki o kanun atfında olduğu gibi. Ve artık idare hukuku sorularında alan bilgisine de değerli arkadaşlarım ne yapmaya çalıştı? Atıf yapmaya kalktı. Yani bir alan bilgisi soru tarzına da yüklenmeye kalktı. Bu yüzden artık biraz müfredatını veya mevzuatını genişletti değerli arkadaşlarım. Yani ÖSYM vatandaşlıkta artık şunu diyor. Hukuku birazcık derinleştireceğim. Bu yüzden bir defa bu dersin adını bile belirlerken mesela diyorlar ki dershanelerde falan anayasa dersi. Burası anayasa değil değerli arkadaşlarım. Burası yurttaşlık veya vatandaşlık bilgisi olarak tanımlayacağımız, içinde medeni hukuku da, borçları da, anayasayı da, idare hukukunu da, hatta ticareti icra iflası bile barındırabilecek artık bir genel hukuk bilgisi noktasına geldi. Yani buradaki soru tarzlarını bu yıldan itibaren ÖSYM 4 sınavın 4'ünde de aynı tarzda giderek değiştirdi. Yani artık bu dersi anlatan arkadaşlarım da, bu dersin yayın yazarı arkadaşlarım da yeni kalıplara uygun sorular hazırlamak zorunda. Burası aşikar.
İkincisi şu zaten netleşmişti. Güncel bilgiler kısmı. Bu başlığın artık yanlış olduğu, değerli arkadaşlarım, hani güncel bilgiler kısmının yanlış olduğu artık iyice sabitlendi. Yani ÖSYM bu kısmı bu başlıkta soruyor. Hatta biz de böyle yayın çıkardığımızda güncel bilgiler kitabı falan diye çıkarıyoruz ama yani bu kalıpta değil buradaki ifade. Burası artık değerli arkadaşlarım genel kültür. Yani buradan çünkü hani son bir yılın olaylarından ziyade daha ziyade genel kültür atfı yapılacak soru kalıpları getiriyor değerli arkadaşlarım. Ve burada artık fixleşmiş bir tane yazar veya edebi eser sorusu artık kalıp zaten. Hani başlık olarak zaten buradan bir yükleniyor. Şimdi işte yeni tarz sınav kültürü bu. Şimdi burada vatandaşlıkta nereye dikkat etmemiz lazım? Bakın bu dersten 15'te 15 veya 14 yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Tabii bu birazcık neyle alakalı? Şu genel kültürde gelen soru kalıplarının hani birazcık düzgünlüğüyle alakalı. Çok artık öldüm öldüm eskisi gibi böyle Orhan Pamuk'un işte 8 yıl önce yaptığı konuşmanın adı tarzı bir soru getirmek yerine gerçekten biraz genel kültürü lanse edebilecek, yansıtabilecek sorulara döndü ÖSYM. Yani şuradaki niteliği veya soru tarzını artırdı. Burası tamam, burada bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin burada belli parametrelere değerli arkadaşlarım çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi öncelikli olarak hani bu yayını birazcık nasıl çalışacağız? Veya işte atıyorum bu dersin muhteviyatı ne? Biraz onları tanımlayalım, onları belirleyelim diye yapıyorum aslında. Ve bunu bir yıl boyunca her pazartesi akşamı değerli arkadaşlarım devamlılığını arz ettireceğim ve sayfamda da yine yoğun paylaşımlar olacak. Şimdi burada dikkat edilecek ilk husus. Ne olur? Bu dersi sona saklamayın değerli arkadaşlarım. Yani bu en ciddi hata. Çünkü neden? Bakın sizler hukuk mezunu değilsiniz. Farklı bölümlerden mezun olup, eğitim fakültesi vesaire gibi bölümlerden mezun olup, genel yetenek, genel kültür, eğitim, ÖABT vesaire gibi alanlarda tek yıl için konuşuyorum. Çift yılda da işte bütün artık orta öğretim, ön lisanslar vesairelerde genel yetenek, genel kültürdeki bir nevi ön eleme sınavı sayılabilecek kısmı geçme arzusuyla hareket ediyoruz. İşte burada vatandaşlık o 120 soruluk kısmın 9 soruluk kısmı. Alt soruda zaten güncel bilgiler. Hani bu oturup ders anlatılacak bir şeyden ziyade genel kültür bilgisi zaten. Şimdi burada problem şurası. Dersin yapılma oranı çok düşük.
Neden? Yani Türkiye ortalamaları çok düşük. Neden? İşte öğrenci bu dersi sona attığı için, nasılsa ezberler mantığıyla gittiği için diğer taraflarda 30 soruluk, kendi açısından da haklı, bunu da ifade edeyim. Türkçedir, işte matematiktir veya 27 soruluk tarihtir gibi alanlar varken buna mı bakacağım diyor haklı olarak. İşte oraya yoğunlaşıyor. Ama burada o 9 soruluk kısmın değerli arkadaşlarım en az 7 sorusu, bak 2 sorusunu tamam bazen 1 ya da 2 soruyu kasabiliyor. Ama en az 7 sorusu çok kolay. Ama öğrenci bunu diyor ki ya hocam matematikte yeri geliyor 2 tane üniteden 9 soru geliyor. Şimdi orada 2 tane üniteyi mi çalışayım, vatandaşlığı mı çalışayım diyor. Ya iyi diyorsun, hoş diyorsun da herkes bu mantıkla baktığı için bu ders yapılmıyor. Bu yüzden de yapılmayan soru kalıpları ön plana çıkıyor. İşte bu sebeple de 9 sorunun 7 sorusu o kadar kek geliyor ki, yani çok uzun paragraf sorularından, çok işlem gerektiren işte atıyorum problem sorularından ziyade 10 saniyelik 5 saniyelik sorular oluyor mesela. Atıyorum illerin ve ilçelerin sınırları hangi hukukla değişir? Kanun. Bitti. Sorunun cevabı bu kadar. Yani 1,5-2 dakikalık bir paragraf sorusu tamam ön planda güzel, önemli. Diğer dersleri kötülemek adına demiyorum ama sanki burayı da ihmal etmemeliyiz diyorum. Bu yüzden ya onu sonda hallederiz yaklaşımı neden hatalı? Altyapınız yok. Başta da söylediğim gibi hukuk mezunu olunmadığı için bir altyapı yok. Bu yüzden de mesela muvaza, gabin, zilyet, ifa bu gibi teknik terimler, kazuistik bir aşinalık yaratmıyor. Öğrenci de bu yüzden zaten bizim ülkemizde hukukun yüzü biraz soğuktur. Hukukçuların da yüzü biraz soğuktur hatta. Böyle olduğu için ne diyor? Ya bununla mı uğraşacağım diyor. Ya buna mı kafa yoracağım diyor. İşte bu yüzden değerli arkadaşlarım orada da oturtamıyor. Artık Allah ne verirse 2-3 güncel yaparım, 2-3 de atsam tutar diye gidiyor. Buradan işte 6-7 tane soru yerine 12-13 tane yapan aday belki kaç tane, kaç bin tane adayın önüne geçiyor. Yani şu hatalı bir strateji. Bunun yerine değerli arkadaşlarım bakın piyasada birçok iyi hoca var. Artık YouTube'da biliyorsunuz istemediğiniz kadar video var. Her ders için söylüyorum. Birçok hoca var. Bakın beni takip edenler yıllardır da bilirler. Sizlerden rica ediyorum. Yani beni takip edin, benim yayınımı alın falan değil. Hiç sevmem öyle şeyleri. Burada bütün hocaların bir videosunu 10'ar dakika dinleyin, 20'şer dakika dinleyin. Size en uygun, size en hitap eden hocayı dinleyin. Ve bütün hocaların kitaplarını veya ders notlarını veya soru bankalarına bakın. Sizin tarzınıza en uygun olduğunu düşündüğünüz yayını alın değerli arkadaşım. Ama mümkün mertebe Videosunu izlediğiniz hocanın yayınını takip etmeniz mantıklı olacaktır. Yani bütün hocaları bir 10'ar dakika izleyin. Ya bu adam benim tarzıma çok uygun anlatıyor dediğinizde mümkün mertebe o kişinin yayınını alın. Yani çünkü neden? Muhtemelen anlattığı dersle uyumlu bir şekilde yayın hazırlamıştır. Bu da sizi bir adım öne atar zaten. Şimdi buraya geldiğinde işte her hocanın zaten videolar 20-25 dakika falandır vatandaş. Genel olarak hocalar da böyledir. Akşamları yatmadan bir tane video mesela hap gibi. Onu izleyin değerli arkadaşlarım. Zaten 30-40 videoda biter bu iş. Bir ayda vatandaşlığın altyapısını oturtursunuz. Yatmadan 20 dakika. Ondan sonra ders notudur vesairedir. Bunu bir destekleyin. Yani ikinci bir ayda da yine yatmadan bir 20 dakika. 20 dakika nedir ki yani? Video ders notu eşliğinde bir kere daha dinleyin. Artık bir zemin oturur. Ondan sonra da soru çözün değerli arkadaşlarım. Her akşam bir test. 15 soru. 15 dakika. Hatta bizde dediğim gibi soru kalıpları kısadır. Bir testi 5 dakikada 10 dakikada bile çözersiniz. Bu yüzden ne olur? Sınava kadar en az 3-4 kitap çözersiniz ki güncel de dahil. Bu sizi 12-13 netten aşağı çıkarmaz. Mümkün değil yani. Yani yatmadan önce 20 dakikayla şu ders aradan çıkar. Yani buna oturup öyle saatlerce falan çalışmayın, hiç o lüzumsuzluk olur. Daha ağır, daha omurga derslere o eforu sarf edin değerli arkadaşlarım. Bu yüzden sona saklamak hatadır. Bunu bir söyleyeyim. Şimdiden ufak ufak minik 20 dakika nedir ki değerli arkadaşlarım? Yani 4 tane şarkı dinlesek 20 dakika yani. Bir diğer atıf değerli arkadaşlarım, hukuk ezberdir mantığından lütfen uzak durun. Bunu hep söylerim. Bakın bunu diyen adam ya hukukçu değildir zaten ya başka problemler vardır. Bizde her maddenin bir konuluş amacı, bir konuluş gayesi vardır. Yani ceza hukukundaki maddelerin, medeni hukuktaki maddelerin, medeni mesela toplum, Arapça Medine kelimesinden türeme, şehir veya toplum yani birliktelik hukukudur. Hiçbir şey ezber değildir. Yani borç ilişkileri nasıl doğar, alacaklının özellikleri, borçlunun özellikleri, işte yerine getirmesi, etmen gereken yükümlülük, edim yükümlülüğü vesaire gibi ezberden uzak bir mantığını anlarsanız, bir de diğer derslere nazaran bizim dersimiz daha bir hayatla iç içe. Aslında bir açıdan bakarsanız biraz ezber kültürü veya teknik terime boğulmazsa günlük hayata daha çok hitap eder. Hepimiz alışveriş yapıyoruz. Borçlar hukukuyla alakalıyız. Hepimizin medeni hukuk ilişkileri var. Hepimiz bir şirketle muhatap oluyoruz. Hiçbir şey olmasa bankayla falan işimiz oluyor. Kredi kartımız var yani. Bu yüzden hepimiz akşam haberleri izlediğimizde anayasa hukukunun anlattığı belli omurga organları görüyoruz. Anayasa mahkemesidir, bakanlıklardır, cumhurbaşkanıdır, milletvekilleridir vesaire gibi. Aslında bir yanıyla bakarsanız günlük hayatta daha somut bir şekilde temas ettiğimiz makamları anlatan bir ders. Bu yüzden uygulamada Aslında ezberden daha uzak. Mesela alacaklı borçlu. Kantinden su alıyorsun. Parayı verdiğin zaman sen alacaklısın. Kantinci de borçlu mesela. Her yerdedir. Bu yüzden bunu birazcık günlük hayata, ki son sınavlardaki soru tarzı böyleydi zaten. Biraz günlük hayata veya örnek olaya adapte eder tarzda yorumlayabilirseniz veya bu tarz bir hocayı takip ederseniz bu da sizi farklı bir soru kalıbında bile olayı daha somut kültürde öğrendiğiniz için yorum yapma yeteneği kazandıracaktır. Yani elinize 30-40 sayfalık bir ders notu alıp odanın içinde volta atar gibi deli gibi ezberlemek yerine birazcık olayın arka planını, zeminini öğrenmek size daha ciddi fayda sağlayacaktır değerli dostlarım. Onu da bir belirtmiş olayım. Peki ezber kültüründen uzak olacağız. Bir diğeri soru çözmek. Bakın bunu bu dersle alakalı her hoca söyleyecektir. Her hoca bu yaklaşımda bulunacaktır zaten ki defaatle ve belirgin bir şekilde söylüyorum. Gerçekten çok iyi hocalarımız var. Bu dersle alakalı video çeken. İstediğinizi takip edebilirsiniz. Bunu ısrarla ve ısrarla söyleyeceğim. Burada şunu unutmamak lazım. Vatandaşlıkta omurga 200 tane soru vardır. Bu 200 tane soru kalıplarını, yani bunu bir coğrafya gibi, bir tarih gibi, bir matematik gibi veya değerli arkadaşlarım bir Türkçe gibi çok böyle sofistike hale getiremeyiz. O soru kalıplarını, yani diyorum ya şu 9 sorunun 7 soruluk kısmı çok böyle basit sorulardan geliyor. O 200 soruyu döndürüyor ÖSYM. Yani birinde hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerindendir diyor, birisinde hangisi görevlerinden değildir diyor. Birisinde hangisi Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabidir diyor. Birinde hangisi denetimine tabi değildir diyor. Aslında aynı kalıp. Veya bizde mesela 4 öncüllü soru kalıbı çok yüksektir. Mesela toplumsal düzen kuralları, hukuk, din, görgü, ahlak, bunları koyduk kenara mesela. Ne yapıyor en alta? Bu çıkmış da bir soru. En alta ne yapıyor? Fizik kuralları diyor mesela. Hangisi toplumsal düzen kuralı değildir? Anayasa Mahkemesi'nin denetiminde olmayan anayasa değişikliği, kanun, işte olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, meclis iç tüzüğü. Koyuyor oraya olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesini. Koyuyor oraya yönetmeliği. Hangisi denetime dahil değildir diyor mesela. Ne oluyor burada değerli arkadaşlarım? Dört öncülü. İşte bunun gibi o soru kalıplarını bilirseniz, mesela matematik dersinde hocalar anlatır ya değerli arkadaşlarım. İlk böyle dersin 10-15 dakikasında o konuyla ilgili formülleri verirler. Sonra soru kalıplarını incelerler. İşte bu yüzden de biraz soru kalıplarına hakim olan matematikte bir adım öndedir mesela. Bizde de öyle. Yani soru kalıplarına biraz hakim olursanız bu iş yürür gider değerli arkadaşlarım. Onu bir belirtelim. Bir diğer nokta, bir diğer atıf. Şimdi en önemli noktalara geldik.
Sakın ha sakın bizim derste böyle not alarak, aslında bana göre her ders için böyle ama not almakla falan uğraşmayın. Yani dediğim gibi hani bir hocayı vesaire takip ediyorsanız ya onun ders notunu alın ya da bir fotokopi bir şey falan bulduğunuzda hani ben videodan izlemeyeceğim kendim çalışacağım dediğinde, yani not almakla değil güzel bir nottan takiple gidin. Yani bizim dersimiz yazarak çalışma dersi değil değerli arkadaşlarım. Ha illa ki farklı metotlarla veya bu metotla dahi başarılı olan arkadaş olacaktır. Ama biraz dersin doğasına aykırı bu iş. Çünkü neden? Şunu kabullendiğin zaman bunu kabulleniyorsun aslında. Ezber dersen veya kodlamalar vesaire dersen tabii ki bu kalıba yükleneceksin ama ezber değil. Hani hep videolarda falan verdiğim örnektir. Bunu defalarca vermişimdir. Mesela Cumhurbaşkanını 40 yaşında seçiyoruz diyorum. Neden? Bu bir dini teamül diyorum mesela. Siyasi eylemler sanayi devrimiyle birlikte başladığında eylemler esnasında öldürülen bir gencin, 18 yaşındaki bir gencin siyasi hakları arama yaşı olarak kabul edilmesiyle alakalıdır 18 yaşında oy kullanmak mesela. 60'ta darbe yapıldığında askeri kültürde albaylar paşalara darbe yaptığı için devlet bürokrasisi bozuldu ve bu yüzden de devlet detaylı düzenlenemediği için temel haklar düzenlendi. Bu yüzden 61 Anayasası özgürlükçü bir anayasadır. Oysa 80 darbesi emir komuta zinciri içinde yapıldığı için devlet çok baskın düzenlendi anayasada, temel hak ve hürriyetler çok arka plana atıldı. Gibi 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 türetebilirsiniz. Yani ezber değildir dediğim burası. Arka planlarını anlamak dersi çözecektir değerli arkadaşlarım. Bu yüzden yazarak çalışma noktasından birazcık uzak durmanızda fayda var. Şimdi belki en önemli noktaya geleceğim. Lütfen, hani belki soru kitabı olarak tamam ama iki farklı hocayı dinlemek büyük hatadır. Bunu bir belirteyim. Yani bu ciddi bir hata değerli arkadaşlarım. Neden? Ya anlatım tarzları, kimisi mesela kodlamalarla anlatır, kimisi işte hikayeleştirir, kimisi daha eğlenceli anlatır, kimi daha akademik anlatır. Bu yüzden birinin çok önemli gördüğü bir hususu veya farklı bir kültürle anlattığı bir hususu diğeri çok daha önemsiz görebilir. Soru gelmeyeceğini düşünebilir. Bu yüzden yorum farkı sizi sadece yani bilgileri çelişiyor gibi gösterebilir. Bu yüzden tek hocayı takip edin değerli arkadaşlarım. Yayın olarak illaki birden fazla kitabı çözebilirsiniz. Bunda hiçbir beis yok. Ama ve lakin tekrar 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 söylüyorum değerli arkadaşlarım. Tek bir stilde ve düzenli çalışmak, soru kalıplarını görmek ve bu dersi ezber kültüründen uzak görmek en güzeli.
Güncel bilgiler ve genel kültür düzeyi içinde bir şey söyleyip bu kısmı tamamlayacağız. Ve tekrar söylüyorum, her pazartesi ben aynı YouTube'daki Hoca Web'te kanalındaki ders videolarımdaki gibi burada da anlatacağım değerli arkadaşlarım. Ama orada yani bir tahta, bir tabii ki bir görsel yapı içinde bu olacak. Bu yüzden hani kendi nam hesabıma hani diğer hocalara demin demiştim ya, 10'ar dakika bütün hocalara bir şans tanıyın. Bana da bir şans tanırsanız mutlu olurum elbette. Ama dediğimiz gibi mutlaka bunun takdirini siz yapın. Şimdi burada değerli arkadaşlarım her pazartesi bunu yapacağım. Soru videoları paylaşacağım. Pratik notlar paylaşacağım. Hem Instagram'da hem Telegram kanalımda. Yani sosyal medyadan takiple beni herhangi bir dershane vesaire ihtiyacınız kalmadan en azından vatandaşlık dersi için süreci kotaracağımızı düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Belirleyici bir ders mi? Kesinlikle belirleyici bir ders. Yani bakın ben şunu diyemem. Arkadaşlar benim dersimi bilmeden atanamazsınız. Yok, atanırsınız. Benim dersimi bilmeden de atanırsınız yani. Dediğim gibi en nihayetinde 9 soruluk bir kısım. 6'da güncele hadi ekle vesaire. O yani 15 soruluk bir kısım ki güncel zaten hani artık biraz genel kültür atfında. Benim dersimi bilmeden de atanırsınız gayet. Ama benim dersim nereye atanacağınızı belirler. Ben onu söyleyeyim. Yani bir eğitim bilimlerini yapmadan, özellikle de kendi alanınızda bir ÖABT'yi yapmadan zaten atanmanız mümkün değil de. Ama bunların üzerine benim dersimi de yaparsanız il farkı, yani belki bir 6-7 puan fark ettirebilecek, belki yıla göre daha fazla fark ettirebilecek bir ders. Böyle olduğu için de değerli arkadaşlarım ne olacak? 6-7 puan da sizin de takdir edeceğiniz gibi ili veya sıralamanızı kökten değiştirebilecek bir fark. Yeri gelir belki 10 puan fark ettirir yani. Şimdi değerli arkadaşlarım buraya geldi hani standart sapmaları falan düşündüğümüzde dersten korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Anlatımlar itibariyle ben zaten bunlara çok dikkat ederek sayfamda soru çözümleri ve işte o 200, 200, 250 soru kalıbını da zaten konuşacağım değerli arkadaşlarım. Ve güzel bir yıl geçireceğimizi düşünüyorum. Hani derse dair genel yapıyı da. Ama burada en başta söylediğimi söyleyerek süreci kapatacağım. Kesinlikle ÖSYM artık vatandaşlıkta soru kalıplarını değiştirdi. Yani soru tarzını değiştirdi. Bu yüzden artık basma kalıp bilgiler veya basma kalıp soru tarzından uzak yeni sınavlar bizi bekliyor. Kendi dersim adına söyleyeyim. Yani yeni bir standart oturtuyor ÖSYM. Biz de bu standartlara uygun bir profil ve hazırlanma süreci yaşayacağız değerli arkadaşlarım.
O zaman hem yarından itibaren kısa bilgiler paylaşmaya devam edeceğim veya Instagram'da da yoğunlaşacağım birazcık. Ama her pazartesi saat 10'da konu anlatım canlı yayınlarımla karşınızda olacağım. Yayının başında da ifade ettiğim gibi yakın dönemde validemi kaybettim. Bu canlı yayınların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız name hesabına ona bir dua ederseniz benim için yegane beklenti budur. Ne yayın ne video beklentim var. Böyle bir şey yaparsanız beni fazlasıyla verdiğim emeğin karşılığını almış olmanın huzuru içinde bırakırsınız ve çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Haftaya ilk konu anlatım canlı yayınımızla ve yarından itibaren de hem Telegram'da Özgür Özkınık Vatandaşlık Telegram kanalımda hem de Instagram kanalımda paylaşımlarla da sürecimize devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum efendim. Keyifle kalın.